Ben bin dokuz yüz elli iki yılında Burdur'da doğdum. İlkokulumu İskel Okulu'nda, sonra Sanat Enstitüsü'nde, daha sonra Ankara Devlet Mühendislik Mimarlık Akademisi'nde, şimdiki Gazi Üniversitesi'nde bitirdim. Ondan sonra geldim, benim sivil toplum hayatım çok fazladır. Çok koşturdum. Mesela on yedi sene ticaret odasında kaldım. Burada e, meclis üyeliği, yönetim kurulu üyeliği, yönetim kurulu başkanlığı, meclis başkanlığı görevlerinde buldum severek, koşarak. Burada tabii pek çok hatıralarım var. Bu binanın yaptırılması olayı büyük bir hatıradır benim için. Kızılay'dan satın aldıktan sonra Ankara'da olur verilmesi için Kızılay Komisyonu var mecliste. Meclise gittik. Burada hakikaten iyiydi, parayla aldık biz. Memduh Boycıoğlu o zaman şeyin başkanıydı. Bu Kızılay'ın başkanıydı. Ondan aldık. Vardık orada bir A P milletvekili vardı. Necmi Hoşverdi, deli bir herifti yani. Ya siz burayı nasıl alıyorsunuz? İşte bu Kızılay'ın yeri falan filan. Bizi imzalamadı. O zaman rahmetli Şeref abi vardı, milletvekili. Ona gittik, ya dedik, abi bizi vermiyor, biz kendimiz almıyoruz ki biz bunu. Biz bunu bir yine bir e, kamu binası yapacağız yani. Kamu niteliğinde bir bina yapacağız. O, o konuda tam onun ayarı bir adamdı. Kapıyı teperek girdi. İmzala şunu dedi, imzalattırdı, çıktı. Yani bina öyle başladı. Orada birkaç yerimizi sattık, o binayı yaptık ve Burdur'un gururu güzel bir bina oldu. Her şeyle, hatta projelerini de Ankara'da yaptırdık. Onun Ankara'da e, Odalar Birliği mimarları yaptı verdi. E, orada çalıştık. E, binayı yaptıktan sonra Güç Birliği olayı çıktı. Yani şeyin e, Et Balık Kurumu'nun satımı olayında sivil toplum örgütleriyle birleştik, bir güç birliği kurduk. Orayı satın aldık. Her yıl beş milyon o zaman en son zararı. beş milyonlarca olan e, zarar olan yer ülke ekonomisinin katkı oldu ve şimdi güzel bir şekilde çalışıyor şeyde. E, biliyorsunuz Burdur yani biraz e, tarımsal kesimde bir yer. Hayvanlar eğer orayı satın almasaydık Afyon'a, oraya buraya e, vatandaş şey satmaya gidecekti. Malını satmaya gidecekti. Şimdi oldu, güzel bir şekilde çalışıyor bizim öncülümüz. Bunun yanında işte e, yem fabrikasını özelleştirdik. O da hep zarar içindeydi. Ne basitçe söyleyeyim, çünkü kooperatifler e, oradan yem alıyor.
Ama tabii e, biz resmi bir kurum olduğumuz için şey veremiyorduk. Yani onu, bir hediye veremiyorduk şeye. Ama diğer e, yem satan firmalar hediyelerini veriyordu başkanlara. Onlar satıyordu. Valiye söyledi ki dedi, bu olmaz. Böyle. Biz bunlara baş edemeyiz. En iyisini de yapsak, en iyi yemi de yapsak, kooperatif başkanı nereden hediye alırsa oraya gidiyor. Orayı da ondan sonra özelleştirdik. Orası güzel bir şekilde çalışıyor şimdi. Ben e, makine mühendisiyim. Orada da otuz sene başkanlık yaptım. Burdur Başkanlığı, Koordinasyon Kurulu Başkanlığı yaptım. Mühendis odası. Orada da e, güzel şeyler yaptı. Burayı da, buranın da binasını aldık. Hiçbir ilin binası olmadığı halde. Olmadı o, o dönemde iyi çalıştık. Buranın da binasını aldık. Makine Mühendisi Odası burada bir kurum gibi, şey gibi, yani resmi bir kurum gibi çalışmaya başladı. Diğer odaların yerleri bile yokken e, biz burada bu işi yaptık ve odada çok güzel hala çalışmaya devam ediyor. Benim hayatım burada geçti. Sadece öğrencilik hayatım, yani mühendislik hayat, şey, e, mühendis okulundaki hayatım Ankara'da geçti. Ankara'da okudum. Diğer zamanlarım burada geçti. Burada faal bir insandım yani futbol futbol oynadım, e, güreştim, bölge şampiyonu oldum güreşte, futbolda oynadım. E, pek çok spor müsabakalara girdim. Biliyorsunuz Burdur hakikaten güzel bir yerdir. Tam eğlence üçgeninin ortasına diyorum ben onu. Antalya'ya bir, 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 şimdi bir saat oldu. Bir saat on beş dakika. Bunun yanında Fethiye, e, şey, Denizli, buralara, yani Pamukkale diyorum, bu eğlence üçgenlerine bir sabah hazırlanıp eşiyle beraber binen insan orada bir tatil yapıp dönebileceği bir şehir burası. İçinde de on bir tane gölü olan son harika bir ildir. Tam yaşanan bir il, yaşanması gereken ve herkesin birbirini bak, severek baktığı bir ildir Burdur. Ben başından beri böyle biliyorum, böyle görüyorum. E bizim doğa biliyorsunuz Burdur hakikaten işte bir gölümüz vardı. Allah işte gölde gidiyor elimizden ağır ağır da o ne yapacaklar, ne edecekler bilmiyorum. Burdur'un şeysidir o. Hem iklimini dengeler, hem insanların e, tatillerini, eğlencelerini geçirebildiği bir yerde kenarlarında. Burdur'da diğer on on bir tane gölü var. Hepsinde balık var. Bizim burada yok ama yine Burdurlu gidip oralarda kendi ihtiyacını, kendi şeysini görüyordu. Ee, aslında Burdur bu kadar turizm sektörlerine Antalya'ya, Alanya'ya, Manavgat'a, buralara yakın olmasına rağmen turizmden yeterince şeysini alamadı, hakkını alamadı. Bu konuda e, çalışma yapmak lazım benim bildiğim. Burada da hakikaten çok güzel şey, mağara, İnsuyu mağaramız var. Şimdi Sagalassos var biliyorsunuz şeyde, e, Ağlasun'da. Bunun yanında e, Kibriya, bilmem ne böyle tam biz bir şey için içindeyiz yani aslında. Tarihi bir yerin içindeyiz. Ama bunlar çok güzel değerlendirilemedi. Değerlendirirse, yani Burdur'da turizmden gerektiği kadar şeysini alması, alırsa halk, bu halka yansır yani, onu, onu söylüyorum. Daha bunun yanında e, Burdur için yapılması ya işte tek bir Mecburiyet Caddesi'ne e, şeydik şu ana kadar bir tek caddeye. Ama e, Ali Başkan sağ olsun şimdi bir şeyler yapmaya başladı. E, meydanı yapıyor. Çok hoşuma, çok güzel bir yer oluyor. Belediye binasını yıkaraktan orayı yapıyor. E, yani Burdur bir şekilde yaşanacak bir şehirdi ama daha da yaşanacak bir şehir haline geliyor benim gördüğüm kadarıyla. Yani Burdur dair beklentilerim, Burdur'da sanayi bir e, ziraat, e, tarım makineleri sanayi burada çok üst, üst düzeydeydi. Ama tarıma önem verilme, verilmediği için bu dönemde e, ona karşı da yani bu firmalar da yaptıklarını satamaz duruma geldiler. Bütün ülke sattıklarına rağmen. Ülkede tarım gerileyince bu da, ama şimdi yeni yeni e, başka sektörlere de sanayimiz kayıyor. Baktığı sadece tarım sanayiyle olmayacak bu işler. Ve bu konuda e, yeni ikinci O S B'mize, bizim dönemimizde kurulan ikinci O S B'ye büyük firmalar yatırım yapmaya devam ediyorlar ve e, güzel yatırımlar oluyor. Bundan sonra, bunun yanında e, tekrar dediğim gibi Burdur'un e, hemen yanımızdaki Antalya biliyorsunuz dünyanın turizm kenti diye, ben sadece Türkiye'nin değil dünyanın turizm kentidir. E, mesleğim ve e, şeyim e, oda başkanlığım döneminde Odalar Birliği pek çok ülke gezdim. Yani kırka yakın ülke gezdim. Ama bizim ülkemiz kadar güzel, Antalya'mız kadar güzel bir yer hiçbir yerde yok, rastlamadım yani. Çok düzgün, çok güzel bir ilimiz var ama e, bu turizm konusunda yeterince çalışma Burdur'da inşallah Ali Başkan yapar ve bir şeyler duyuyorum, yapacağına inanıyorum. Olur diye düşünüyorum. Bunun, Burdur'un geleceği turizm ve hayvancılık. Hayvancılığın da en son durumdaki halini biliyorsun. Herkes perişan. Bunlar düzelirse halkımızın da e, kazancı, durumu düzelecek diye düşünüyorum. İlimiz çok sosyal bir ildir. E, şunu söylemeden geçemeyeceğim. Biz e, Ticaret Sanayi Odası'na girdiğimiz ilk dönemlerde bütün olayımız Burdur'da bir üniversite yapılması içindi. Gide yalvar, oraya yalvarırız, buraya yalvarırız, meclise sokarız komisyona. Ama imzadan çıkmaz. Çünkü biz üniversite istediğimiz zaman Hakkari ben de isterim diyor. Oradaki en küçükler ben de isterim diyor. Biz bir türlü meclisten geçiremedik. Ama sonra oldu Mehmet Akif Ersoy Üniversitesi. Ee, iyi de gelişti. Çok güzel gelişti üniversite. Önümüzdeki günlerde bu e, sonra bu öğrenciler tabii Burdur'un sosyalistesini artırıyor, sosyal artırıyor. Mesela Isparta bizden çok geridir bu konuda, sosyal konularda. Üniversite onlar daha önce olduğu için onlar bizden biraz daha ileri gittiler şeyde, sosyal konularda. Yani Isparta'da bizim gençliğimizde bir kız arkadaşımız dolaşacağımız zaman hop dur ne yapıyorsun diye şey yaparlardı. Şimdi orası tamamen değişti, sosyal bir yer oldu. Biz de zaten sosyal bir ildik. Bu Sagalassos'un, Sagalassos çok önemli. İnşallah biraz daha geliştirilir. İlgilendiğini görüyorum şeyin. Ee, diğer artık Gölhisar'da başladı biliyorsunuz kazılar. Ee, Kibriye kazıları. Ee, ağır ağır bu şeyler eğer bu tarihi yerler e, ortaya çıkarsa bu ülkenin de bizim ilimizin de e, turizm açısından bir şeyler alacağını düşünüyorum. Bu turizm pastasından pay alacağını düşünüyorum. E, ilimizde yaşamaktan son derece mutluyum. E, şu anda bile bir yere gittiğim zaman en fazla üç gün, üç günden sonra özlerim dönerim hemen. Nereye gidersem gideyim. Hakikaten güzel bir ildir. İnsanlar birbirini tanır, anarşinin olmadığı, herkesin birbirini severek baktığı bir ildir burası. Biliyorsunuz pazarımız e, tam emekli pazarıdır. Herkes şeysini, e, kesesine göre harcama yapar. Yani il son olaraktan ilimiz gelişirse, geliştikçe çok daha iyi olacak. Çok daha güzel olacak. Ama gelişmesini istiyoruz tabii. Sporda, güreşte daha çok futbol oynadım ben o dönemlerde. Futbolda çok düşkündük ama bizim Burdur'un ekonomisi bir futbol takımını kaldırmadı. Kim gelirse zaten e, bu üçüncü ligler, bu geri ligler benim şeyimde batak liglerdir. Şeyden, federasyondan fazlaca para alamaz, edemez. Hep zenginler olacak ilde ki yardım edecekler ama o şekilde bu işe el atacak e, birikmiş sermaye yok Burdur'da. Ağır ağır ülke geliştikçe bu şöyle oluyor. Bakın mesela biz e, bir fabrika kurulacak, Ford fabrika kuracaktı. Tarık Şara'ya gittik. Şark Tarık'a dedik yani. Salih Bey'le beraber. Randevu aldık. Ya dedik bu fabrikayı Burdur'da kur kardeşim. Şey var çünkü orada dedik. Bu e, traktör fabrikası var ya. Oraya da size bedava verelim, edelim, kılalım.
Adamın bizde dediği şu oldu. Beyefendi dedi, siz dedi önce Burdur'u bir kalkındırın. Oraya kolejler açın. Şimdi ben oraya mühendis göndereceğim, gönderemem. Çünkü çocuğu koleje gidiyor. Akşam diskoteye gidecek karısıyla. Onu gidemez. Yok çünkü. O şekilde gelin, ondan sonra yatırımı yapan çok olur dedi. Adamın hakikaten hak verdik yani. Güreş hakkında ben e, güreştim. O zaman rahmetli Aydın abi vardı. Aydın, onun talebesiydik biz. Hatta Aydın bölgede e, kendi kilomda şampiyon oldum. Hiç unutmadığım bir anım var. E, şeyde, stadyumda güreşler var. Biz de öğrenciyim ben. Antrenmanım yok, bir şeyim yok. Ee, şeyde oturuyorduk tribünde. Aydın abi gördü beni. Gel gel gel. Buyur abi dedim. Çabuk soyun, mayo giy, güreşeceksin. O da abi ben yıllardır antrenmanım yok, bir şeyim yok. Sen bunları yenersin dedi. Çıktık hakikaten. Güreştim. Üç tane güreş yaptım. Üçünü de aldım. Ondan sonra böyle hatta <laughs> arkadaşım tam arkadaşlar beni omuzlar, omuzlarında Tepe Mahallesi'ne kadar götürmüşlerdi. Ben, te ben teşekkür ederim Hasan Bey. Yani bu Burdur'la ilgili bu çalışmanız hakikaten güzel bir çalışma. İnşallah sonucu alırsınız.